Herkese hayırlı akşamlar. iki Temmuz Çarşamba günü çok hareketli bir iki üç hafta geçti. Ee, Dünya Savaşı'ndan döndük. Nükleer bomba atılır mı dedik. Altın kopar dedik. Savaş çıktı dedik. Altın niye çıkmıyor dedik. Arkadan mutlak butlan dedik. Firmalar batıyor dedik. Konkordato ilan ediyor şirketler. Bu havada borsaya mı girilir dedik. Borsa yüzde on beş, yüzde yirmi çıktı. Son bir ay bile demeyeyim de son muhtemelen iki haftada yüzde on beş, yüzde yirmi çıktı. Şimdi bazılarınız hemen şunu diyecek. Aman diyecek, zaten bir yıldır düşüyordu. Bir yıldır zaten alıp taşıyan adam hata yapıyordu. Ama zamanında hani şu bir hafta on gündür borsa ile ilgili videolar çekiyoruz ya. Hani siz de aşağıda yazıyorsunuz ya, insanları borsaya çekiyorsun diye. İşte bugün borsaya giren insanlar bir hafta on gün önce geçen ay yaptığımız eğitim kampanyalarında eğitim alan insanlar bugün yüzleri gülüyor. Niye? Doğru zamanda doğru ürünü alırsanız para kazanırsınız. Peki altın ne oldu? E, savaş çıktı. Nükleer bomba atıyorlardı. Amerika orayı vurdu. Bu buraya oldu. E ne oldu? Her ürünün bir zamanı var. Emlak. Dedim ki video çektik. Videolar kanalda duruyor. Emlakta para kazanmak ister misiniz dedik. Herkes çünkü uğraşıyor ya, kredi çekemiyor, onu yapamıyor. İstediğiniz parayla istediğiniz kadar alabilirsiniz dedik. O ne falan dediler. Sonra videoda borsadaki G Y O hisselerini gösterdik. İşte emlak gayrimenkul, iş gayrimenkul gibi büyük hisseleri. Bu hisseler on beş günde yüzde yirmi yaptı. İşte demek ki ne oluyormuş? Biz sadece akademide normalde ürettiğimiz bu içeriklerin zamanı geldiği zaman da burada da açık açık gösteriyoruz ki neyin ne olduğunu daha iyi anlayın diye. Şimdi e, altını göstereceğim. Borsayı göstereceğim. E, borsa bu arada e, çok hızlı çıktı. Buralarda artık biraz temkinli topa basacağız. Ama, ama önümüzdeki dönem bu faiz indirimleri başladığı sürece bu yaz Temmuz ve Ağustos aylarında borsa çok hareketli olabilir. O yüzden çünkü birçok hisse çok bir, bir buçuk yıldır perişan oldu. E, bakın sadece on günde piyasa yüzde on beş, yüzde yirmi yukarı sekti. Aşırı satılmış bir ürün çok hızlı yukarı döner. Hele bir de ülkede böyle bir şeyler düzelmeye başlarsa bu daha da iyi olur. Dolayısıyla önümüzdeki dönem, tekrar ediyorum, borsa evet çok hızlı yükseldi. Buralarda biraz topa basın. Yani iki hafta önce çektiğim video kadar rahat buradan hemen alın diyemiyorum ama Temmuz ve Ağustos aylarında bunun devam edeceğini düşünüyorum. İşte tam da bu yüzden bu pazar günü normalde bizim akademinin pazar seminerini e, Piapiri aşağıda kayıda linke koyacağım arkadaşlar. Kayıda koyacağım. Piapiri'nin buradan formu doldurursanız pazar günkü seminere katılma hakkınız ücretsiz bir şekilde olacak. Bu seminerde Temmuz ayı stratejisi, altın, mevduat faizi, borsa ve borsa spesifik hisse önerileri olacak. Piapiri'nin formunu aşağıya koyacağım videonun altına. Bu arada Piapiri'nin YouTube kanalında izlemeyi unutmayın. Çünkü her sabah koyduğumuz sabah canlı yayınlarının on dakikalık versiyonlarını Piapiri YouTube kanalında görebilirsiniz. Bu arada üç hafta önce biliyorsunuz bir kampanya yapmıştık. Çok kişi yararlandı ve bugün birçok insan çok ciddi paralar kazandı borsada. Bununla ilgili çok talep vardı. Sadece ayın sekizine kadar, yani önümüzdeki hafta salıya kadar arkadaşlar b four the news nokta com'da yüzde yirmi beşlik bir indirim daha yaptık. Arzu eden alır, öğrenir ve parasını doğru yönetir. Arzu etmeyen savaş çıkıyor, şirketler batıyor diye size felaket tellallığı yapan insanları dinleyip sadece dinlemekle kalırsınız. Bugün gram altın dört aydır, dördüncü ay olacak bu ay, dört aydır aynı yerde sayıyor. dört aydır mevduat faizi yüzde dörtten hesaplasanız ya da yüzde üçten ortalama hesaplasanız yüzde on iki ile yüzde on dört arası reel anlamda altına göre daha iyi para kazandırdı. Son bir haftada Türkiye borsası yüzde on beş yaptı. Altına göre çok daha iyi kazandırdı. Evet, altın da son bir buçuk yıldır çok güzel bir trend yapmadı mı? Yaptı. E işte soru da aklınıza takılması gereken yerde tam da işte bu. Siz zannediyorsunuz ki bir ürün gidiyor ya, hep gidecek. Veya bir ürün düşüyor ya, hep düşecek. Gram altın gidiyor, bu kadar güzel para kazandırdı, çok güzel, helal olsun. Ama belli bir noktaya geldi. Ulan savaş çıkıyor, nükleer bomba atıyorlar. Bak artık gidemiyor işte, anla bak biraz, anla. Yok efendim bunu baskılıyorlar. Peki baskılıyorlar. E ne oldu dört aydır? Altında kaldın, dört aydır reel anlamda zarar ettin. Şimdi bak terazi terse döndü. Altın gitti, çok güzel para kazandırdı. Borsa düştü düştü düştü. Bak şimdi yavaş yavaş altın süzülmeye başlayacak. Bu sefer borsa çıkmaya başlayacak. Arkadaşlar hayatta da olduğu gibi finansal piyasalarda bir dengedir.
Borsa bir kumarhane değildir. Siz kumarbazsınızdır. Siz bu işi, şimdi mesela bir yıldır içerideyiz hocam borsada. yüzde on beş çıksa ne olur? Adam yüzde on beşi beğenmiyor. Niye? Çünkü o uzun vadeli yatırımcı. Ne demek uzun vadeli yatırımcı? Bir malı tepeden alıyorsun sazan gibi. Kağıt düşmeye başlayınca satmıyorsun. Kağıt iniyor, yüzde elli para kaybediyorsun. E tabi şimdi adam bir yılda yüzde elli kaybetmiş. Mevduat faizindeki getiriden olmuş. Reel anlamda parası yarının da altına inmiş. E şimdi on gün önce borsaya giren adam yüzde on beş para kazanmış. Mutlu. Öbürü diyor ki oho diyor bana daha çok var, morali bozuk. E peki hata borsada mı? Bak şimdi enstrüman aynı enstrüman. Bir zamanlamayı doğru yapıp para kazanan var. Bir de senin gibi Garfield gibi atlayıp trendleri takip etmeyip sadece YouTube, Twitter'ı izleyip hikayeden hocalara inanıp parasını yarıya indiren var. Şimdi bir yerde bir eksiklik var mı sence? Var değil mi? Sende problem. Arkadaşlar hayatınızda bilmediğiniz bir işi yapmayacaksınız. Parayla oyun oynanmaz. Parayla şaka olmaz. Yatırım yapıp bir şeyi aldığın anda hiçbir ürünün konti garanti getirisi yoktur. Şimdi bakın altından çok güzel para kazandınız. Çok güzel. Bunun böyle gideceğini düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Ha evet, şunu söylüyorum. Gram altın Türkiye'de hiçbir zaman kolay kolay düşmez. En fazla yatay kalır. Niye? E çünkü yarın öbürsü gün dolar T L'de olası bir yukarı hareket beklentisi var herkeste. O yüzden gram altın çok Türkiye'de geri gelmez. Ama ons bacağı eğer bu şekilde giderse gram altın bir iki üç ayda arkadaşlar yatay gittiği zaman, şu anda bakın dört aydır yatay. Şöyle gösterelim onu da. Bakın dört aydır şu anda yatay. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay. Yatay. Burada bu dört ay yatay ya. Evet düşmüyor doğru. Ama sen bu dört ayda başka enstrümanlara yatırım yapsaydın. Bakın hepiniz konut konut diyorsunuz değil mi? Konutla ilgili size bir video çektim. on gün önce. Emlak G Y O videosu on dört liralardaydı. Kağıt bugün on sekiz lira. Bakın. Gene Türkiye'nin en büyük G Y O hisselerinden biri İş G Y O. İş G Y O'da on beş on altı lirada video çektik. on dokuz lira oldu. Sadece on günde. yüzde yirmilik G Y O'larda para kazanıldı. Daha bu sabah Koç Holding dedik canlı yayında. Sabahleyin Koç Holding dedik. yüzde dört yükseldi. Bakın hisselere baktığınız zaman Şişecam mesela değil mi? Bakın dolar bazında size Şişecam'ı göstereceğim.
iki buçuk dolardan sıfır seksen dolara gelmiş. Şimdi bir hafta önce size, bir buçuk hafta önce size borsa derken niye borsa dediğimi anladınız mı? Bir yıl önce geçen yaz Bodrum'da bahçede mangal yakarken kakara kikir yapıyorduk. Ne diyordum o zaman? Arkadaşlar borsadan uzak durun diyordum. Şimdi o zaman da borsacılar küfrediyordu. Şimdi kağıtlar paçavra seviyesine gelmiş. İnsanlara diyoruz ki bak borsaya bak. Bu krizi fırsata çevir. İnsanları borsaya mı çekmeye çalışıyor? Ya oğlum siz geri zekalı mısınız? <laughs> Siz, siz hasta mısınız? Sizin ya bak hayatta en kötü şey ne biliyor musunuz? Bakın YouTube'da en kötü şey ne biliyor musunuz? Herkes yorum yazıyor. Şimdi bak diyeceksiniz ki kardeşim bunlara takıyorsan halka açık mecrada yayın yapma. Ya kardeşim ben halka açık bir mecrada para almadan size katıl butonu açıyor muyum? Hayır. Sizden para talep ediyor muyum? Hayır. Zamanımı, emeğimi, sinirimi harcıyor muyum? Harcıyorum. Niye? Şurada altı yıldır bize destek olan, emek veren bir sürü burada güzel kardeşimiz var. Yolda beni gördükleri zaman ailesinden biri gibi sarılan insanlar var. O insanların yüzü suyu hürmetine ben hala buradayım. Ya insanlara faydalı olalım diyoruz. Adam yirmi beş yıllık bir piyasa profesyonelini <laughs> aşağılıyor ya. Alay ediyor, küfür ediyor. Oğlum siz hasta mısınız? Yani tamam izleme. Yani adam hayatında başarısız bir adam. Karısından fırça yiyor. Patronundan fırça yiyor. Dışarıda dayak yiyor. Telefon eline alınca pis herif küfrediyor, alay ediyor, sen bütün kinini oraya kusuyor. Ya kardeşim beğenmedin mi? İzleme. Veya ben sizinle aynı fikirde değilim de. Bana sahtekar diyenler mi? Arkadaki Atatürk'ü görüp Atatürk'ü arkasına almış yalak diyenler mi? İnsanları kandırmaya çalışıyor bunun gibi hokkabaz diyenler mi? <laughs> Ya arkadaşlar hani uzaktan şimdi diyorsunuz ki ya Burak hocam çok takılıyorsun. Değil mi? Öyle geliyor ilk etapta. Şimdi gel bakalım bir yer değişelim. Hadi. Sen bu kadar emek ver, çalış, insanlar için çalış, didin, çabala. Hayatından zaman ayır, emek ver. Karşılığında bu muameleyi gör. Şimdi birine sustun, ikisine sustun, üçüne sustun, dördüne sustun. E aga, e insanız da, değil mi? Bizim de, biz de bir insanız. Öbür taraftan mesela, hocam süpersin, sayende para kazandın, çok güzel. Arkadaş videoyu yirmi bin kişi izliyor. Abi yirmi kişi yorum yazıyor. elli kişi teşekkür ediyor. Lan oğlum diğer on dokuz bin beş yüz, on dokuz bin dokuz yüz elli kişi nerede?
<laughs> Yani dolayısıyla saldıran çok, seven de bilgiyi aldık boş ver bunu diyor. Böyle gidiyoruz. Ama biz vazgeçiyor muyuz? Geçmiyoruz. Akademide o yüzden rahatım zaten. Bak akademide bir içerikler üretiliyor. Sabah analizleri, hafta sonu seminerleri. <laughs> Ya bak yemin ediyorum bir gün zaten orada son bir yıl ki bu şeyleri koyacağım. Enstrümanları, neyin ne olduğunu ettiğini. Yani hakikaten inanılmaz. Ama niye orada? Abi bir kere saygılı bir topluluk var. Çalışkan bir topluluk var. Adam belli bir ücret karşılığı ki o aldığı hizmetin çok komik bir parası. Adam katılıyor, okul gibi çalışıyor, ediyor, ödevler var, sabahları analizlerini dinliyor. E şimdi bu adamla sen aynı olabilir misin paranı yönetmekte? Bu adamların bugün her biri kendi parasını yönetiyor. Sektörde aracı kurumdaki çalışan adamlardan çok daha bilgili adamlar var. altmış yaşında, elli yaşında, altmış yaşında kadınlar var. on yedi yaşında pırıl pırıl çocuklar var. Ama ne ortak özellikleri? Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Saygı, saygı, saygı. Ama YouTube'da <laughs> eline geçen yapıştırıyor. Eline geçen yapıştırıyor. Artık yemin ediyorum bak sıyırdım gülüyorum zaten. Yapacak bir şey yok yani. Yani yakında bir Xanax kullanmaya başlayayım diyorum. Hani dayanmak için. Bakalım. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Sabahları saat sekiz buçukta biliyorsunuz artık canlı yayın koyuyoruz. Onları kaçırmayın. Pazar günkü seminere de mutlaka kaydınızı yaptırın. Herkese kolay gelsin.